İstanbul Milletvekili Sayın Sedef Küçük. Buyurunuz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz yetmiş beş sıra sayılı kanun tasarısı üzerine söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yargıyı konuşuyoruz. Yargıda iyileştirme yapılmasını gerektiğini konuşuyoruz. Hepimiz yargının işleyişinden şikayetçiyiz ve reformlar yapılsın istiyoruz. Haklıyız da. Evet, yargıda reformlar yapabiliriz. Bir şeyleri düzeltebiliriz. Peki ya adaleti nasıl kuracağız? Peki ya vicdanları nasıl temizleyeceğiz? Peki ya Ethem Sarısülük'ün hesabını kendimize nasıl vereceğiz? Yitip giden canların kıymetini nasıl ölçeceğiz? Ne yazık ki yargı bazı yaraları kapatmıyor. Sorarım size, vicdandan ve adaletten yoksun bir yargının kime ne faydası var? Kitaptan, ameliyat maskesinden, iki arkadaşın konuşmasından örgüt yaratan bir yargı, tecavüze uğrayan çocukları görmüyor bile. Ethem Sarısülük'ü öldüren polisi tutuklayamayan yargı, poşu taktı diye bir genci aylardır tutuklu yargılıyor bu ülkede. Sorarım size, böyle bir yargı sisteminin neresinde adaleti bulacağız? Bunları görüp içi sızlamayanın ya vicdanı kararmıştır ya da adalet duygusundan nasibini almamıştır. Haksızlık etmek istemiyorum. Sorumlu olan yalnızca yargı sistemi değildir. Neresinden bir ip çeksen kırk yaması dökülen bir sistemin içinde yaşıyoruz. Değerli milletvekilleri, yargıya talimat verebilen bir yürütmenin olduğu sistemden daha fazlasını da beklemek haksızlık olur. Öyle bir sistemde yaşıyoruz ki kapalı garajlarda onlarca polis gençleri öldüresiye dövebiliyor. Hastanelere gaz bombası atabiliyor. Bu ülke halkına bir ay içinde yüz elli bin gaz fişeği sıkılabiliyor. Avukatlar adliyeden sürüklenerek çıkarılıyor ve savcı buna izin veriyor. Gencecik kızlar insan onuru ayaklar altına alınarak çırılçıplak soyularak aranabiliyor ve bunu bu ülkenin polisi yapıyor. Bu ülkenin polisi bu ülkenin insanlarına yapıyor. Ve daha da acı verici olanı, bunları yapanlara destan yazdınız deniliyor. Değerli milletvekilleri, bu ülkede bir meydanda toplananları milli irade diye nitelerken bir başka meydanda toplananları onlar bunlar diye ayrıştıran bir bakış açısı var. Onlar denilen kimlerdir?
Düşman mıdırlar? Kimin böyle bir ayrım yapmaya hakkı vardır? Halk onlar bunlar, ayaklar başlar diye ayrılıyorsa hakikaten çok ciddi bir sorunumuz var demektir. Onlar bunlar denilenler, vatan hainliği ile suçlananlar bu ülkenin gençleridir. Hepimizin geleceğidir. Emin olun bu gençler de onları onlar bunlar diye ayıranlar kadar çok seviyorlar. Vatan haini denilen, çapulcu denilen o gençler ki tarihin en güzel yerinde son sözü söyleyecek onlardır. Değerli milletvekilleri, bu ülkede birileri birilerini ötekileştirdiği için çok acı çekildi, çok can yandı. Unutulmamalıdır ki ötekileştirmek çok tehlikeli bir tuzaktır. Yalnızca ötekileştiren için değildir bu tuzak. Hepimiz içindir. Ötekileştirmek barış getirmez, kardeşlik getirmez. Bu kadim coğrafyada yaşayan herkes bu gerçeği bilir. Onlar bunlar demenin derin ve onulmaz yaralar açtığını hepimiz iyi biliriz. Bizim ötekileştirmeye değil, onurumuzla yaşayacağımız bir ülkeye ihtiyacımız var. Bizim diyebileceğimiz, kimsenin yok sayılmadığı, ayrımcılığa uğramadığı, kimliklerimizle gurur duyabileceğimiz bir ülkeye ihtiyacımız var. Bizim barışın diline ihtiyacımız var. Bizim karanfillerin diline ihtiyacımız var. Son yaşadığımız bir ay içinde gençler bu dilin de var olabildiğini, farklı bir dünyanın mümkün olduğunu bize gösterdiler. Bu sese, geleceğimize kulak verelim. Bunu da heba etmeyelim diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Küçük.